Arkadaşlar Otoport'tan herkese merhaba. Bugün yeni videomuzda bayiden yeni aldığım Seat Leon 1.5 TSI 130 beygirlik aracımızı test edeceğiz. Araç henüz 200 kilometrede ve FR paket. Birazcık pis olabilir, bugün yağmur yağdı. Araçta ekstra hiçbir donanım yok. Standart FR. Ben ekstra olarak aracın full linkini açtırdım. Yani Apple CarPlay ve Android Auto var. Aracımızda sunroof var, hayalet ekran var. Yani standart bir FR. Ekstra bir özellik yok araçta. Anahtarsız çalıştırma yok. Anahtarsız giriş çıkış vesaire özellikler yok. Aracı aldığım fiyata birazdan geleceğim. Bugün yolda bir söyleşi şeklinde yapmayı düşünüyorum videomu. Ancak şöyle dışarıdan da başta görelim dedim. Şuralarda aydınlatmalarımız var. Cam filminde yeni yaptırdım. İçeride sağda solda filmler kalmış. Kapı ceplerimiz bu şekilde. İçerisinde Golf gibi şuralarda herhangi bir şekilde trim sesini önleyici materyal yok. Yani Golf'te biliyorsunuz şuraya süet tarzı bir kumaş geliyor. Yani değişik bir kumaş. Şimdi adı aklıma gelmedi. Ses yapmasın diye anahtar koyduğunuzda falan, ancak bu araçta yok. Şurada bir aydınlatma var. Şu anda yanıyor ambiyans aydınlatması. Burası kumaş. Şu gördüğünüz yer deri gibi duruyor. Orijinal olduğunu düşünmüyorum. Kapılar yumuşak. Burası zaten biliyorsunuz yumuşacık. Hayalet ekranımız var. FR Spor direksiyon. Koltuklar yarı deri. Normal FR koltukları. Ancak eskiden güzel bir şekilde Alcantara geliyordu. Şimdi onu maalesef ücretli yaptılar. Sunroof maalesef hala eski tip açma tuşu. Aynı şekilde yanda da bir ambiyans aydınlatması var. Yanılmıyorsam 8 renk var. Veya 12 renk miydi? Öyle bir şeydi. Burası da arka koltuğumuz. Su için şuraya ekstra bir derinlik yapmışlar. Şu bölgeye su koymanız için. Sevdiğim bir özelliği, burada iki tane Type-C girişi mi? Yok, Type-C değil. Normal USB girişi. Type-C değil. Allah Allah, ben bunu alırken Type-C diye görmüştüm ya. Önde iki USB'niz, arkada da iki USB'niz olmak üzere toplam 4 tane telefon şarj edebileceğiniz nokta var. Araç şu an 268 kilometrede.
Ya bagajı falan açmama gerek var mı bilmiyorum. Bildiğiniz Golf, Leon. İşte Leon'un yanılmıyorsam bir 10 litre mi 20 litre mi daha fazla hacmi var. Bagaj hacmi. Anahtar tuşlarımız klasik. Durum böyle. Şimdi sürüşe geçeceğim. Aynı zamanda sohbetle geçelim. Araba ne yaptırdığımızı, ne yaptırmadığımızı, toplam bana kaça mal olduğunu hep beraber görüşelim. Geçen videosunu çektim, Clio da burada. Buraya park ettim. Bir Ibiza'mız var. Sıfır Clio'muz var. Yine orada bir Leon'umuz var. Burada bir Ibiza'mız var. Birazdan sürüşe geçiyoruz. Evet. Dezenfektanımızı da koyuyorum. Malum normalleşme süreci başladı. Bugün 1 Haziran. Ancak çok feci bir trafik var. Anlam veremediğim şekilde. Araçta Apple CarPlay, Android Auto ve MirrorLink'in bulunduğu şöyle bir full link uygulaması var. Bu FR paketlerde açık gelmiyor. Eğer fabrikadan sipariş vermediyseniz açık gelmiyor. Serviste 2 yıla kadar olan araçlarda, 0-2 yaş arası araçlarda 1240 liraya bu açtırılıyor. <clears throat> Dışarıda da açtırabiliyorsunuz. Ancak yanılmıyorsam araç herhangi bir şekilde bağlantı gördüğünde internetle kendine korumaya mı alıyor, ne alıyor o ekranı görmediğim için bilmiyorum ama full link düşüyormuş. Şöyle bir kutu veriyorlar size ve kutunun içerisinde bir kod var. Eğer herhangi bir sıkıntı olursa tekrardan bu kutunun içerisindeki kodu teybe girip, serviste tabii yapılıyor bu işlem, aktivasyonu yeniden sağlayabiliyorsunuz. Yani o ücreti bir kez veriyorsunuz. Yıllık değil. Onun dışında ben açtırdım dediğim gibi 1240 lira ücretini verdim ve şu anda bağlıyorum. Aynı zamanda telefonu da şarj ediyor. Ve şu anda bağlandı. Gördüğünüz üzere aracımızı da çalıştıralım. Pek fazla bir uygulama yok. Şöyle hareket etmeden bunu size anlatayım. Şu gördüğünüz karanlık modda şu anda. Bunu arabanın far sensörüne bağlamışlar. Yani şu akıllı telefona bağlı değil. Bunu test ettim. Hatta şu anda da test edeyim. Gördüğünüz gibi ışık tutuyorum. Herhangi bir şekilde modu değişmiyor. Arabanın farları da yanıyor şu anda zaten. Görüyor musunuz bilmiyorum.
Arabanın far sensörüne bağlı. Far sensörü eğer kendini karanlık algılayıp farları yakarsa burası da karanlık moduna giriyor. Siz eğer buradan farları kapatırsanız gördüğünüz gibi aydınlık moda geçiyor. Ben farlarımı açıyorum, otomatiğe alıyorum. Bu modda kullanacağım. Spotify var. Telefonunuzda yüklüyse eğer. Şöyle müziği buradan açalım. Veya buradan açalım. <clears throat> Kitaplığın diyelim. Çalma listeleri. Leon 2020 seçtik. Ses sistemi güzel. Diyecek bir şey yok. Ancak Seat Sound olsaydı daha iyi olur muydu? Tabii ki olurdu. Leon Cupra'mız var elimizde. Ondan biliyorum. <clears throat> Ses sistemi arasında anlaşılır seviyede fark var. Ancak ölü bir ses sistemi değil. Güzel bir ses sistemi. Kalitesiz değil. Ama Cupra'da bildiğim Seat Sound ciddi anlamda fark yaratıyor. Şöyle söyleyeyim ama bence Ibiza'larda sunulan Beats ses sisteminden daha güzel. Buradan işte değiştirebiliyorsunuz. Ancak şöyle bir şey. CarPlay, Apple CarPlay denemedim. Ancak Android Auto'da bir donukluk var. Yani bir yavaşlık var. Neden olduğunu anlamadım. Bir yavaşlık var. Navigasyona hızlı geçiş sağlıyor. Tekrar Spotify'a basarsanız Spotify'ı alıyor. Şuradan bildirimleri okuyabiliyorsunuz. Şu an bildirim olmadığı için herhangi bir bildirim yok. Ancak telefona gelen bildirimleri burada görebiliyorsunuz. Ayrıca basınca bildirimleri okuyor ancak İngilizce okuyor. Android Auto desteği yanılmıyorsam Türkiye'de yok. Telefonunuza gömülü gelmesi lazım. Ve bende bir Note 10 var ve bu cihazda telefonda gömülü bir vaziyette Android Auto var. Telefonunuzda gömülü değilse yanılmıyorsam Android Auto kullanılmıyor. Uygulamalar bunlar. Play Music var. İşte hava durumu. AccuWeather'dan alıyor yanılmıyorsam.
Şu anda İstanbul'da hava 17 derece ve çoğunlukla güneşli. Bugün parçalı bulutlu ve sıcaklık en yüksek 18, en düşük 13 derece olacak.
Bu şekilde. İşte takvim var. Hatırlatıcı var. Ayarlar dediğiniz zaman telefonda ayarlara gidiyor. Çık dediği zaten Full Link'ten Android Auto'dan çıkış yapıyor. İşte telefon kısmında son aranan numaraları vesaire çağrı geçmişini görebiliyorsunuz. Şuna bastığınızda Full Link ekranına geri geliyor. Örneğin telefona girelim. Basıyorum. Burada mıydı? Menüye girdim. Bastım. Evet, buraya geri geldim. Yani şu Full Link tuşu Full Link ekranını geri atıyor sizi.
Sürüş modları var. Duruyorken bunlardan da bahsedelim. <clears throat> Ben açıkçası pek bir fark göremedim. Ekonomi modunu alalım. Yani sporttaydı az önce. Yani ekonomi normal ve sport modunda bilmiyorum bir değişkenlik var mı ama yanılmıyorsam pedalla alakalı bir şey oluyor. Örneğin hareketleri geç algılıyor ekonomi modunda. Böyle bir şey var. Yani onun dışında pek fark göremedim. Basınca gidiyor araba. Ekonomide de gidiyor, normalde de gidiyor, sportta da gidiyor. Pedalla alakalı, yani tepkime ile alakalı yanılmıyorsam bir rötuş yapıyor. Onun dışında burada aktaracağım bir şey yok. CarPlay'i gösteremiyorum. Apple CarPlay'i. Çünkü yanımda Apple telefon yok. Android kullanıcısıyım. Apple kullanmıyorum. Aracın içi konusunda az önce size göstermiştim. Burada da birkaç şey anlatayım. Şu bölüm yumuşak. Gördüğünüz bölüm. Yumuşaklık şuraya kadar. Şuradaki çizgiye kadar. Bundan sonrası sert plastik. Gönül isterdi ki burası da yumuşak olsun. Ancak değil. Direksiyonumuzda şurada bir FR logosu var. Güzel ve hoş duruyor. Kesik direksiyon olması zaten benim sevdiğim bir şey. Göreceli bir şey. Mesela Audi'de, <clears throat> Mercedes'te kesik direksiyon sevmiyorum. Böyle, ama şöyle bir şey. A kasada, işte CLA'da falan olabilir spor araçlarda. Ancak mesela C'de, E'de vesaire araçlarda sevmiyorum kesik direksiyonu. Bu bence spor araca yakışıyor. AMG paketlerde evet, güzel, hoş duruyor. Ancak işte ne bileyim Audi mesela sport paket yerine design paket tercih ederdim. Hayalet ekranı falan ekletirdim. A4'te, A5'te örneğin kesik direksiyon değil de normal direksiyon alırdım. Çünkü gerçekten premium araçta da farklı şeyler tercih etmek gerekiyor. Hayalet ekranımızı inceleyeceğim. Onun için ekipmanlarım var. Şuraya bir kamera yerleştireceğim. Hayalet ekranında size anlatmaya çalışacağım. Aracımızda istiyorsanız çıkalım sürüşe. Aracı manuel aldım. Sebebi ise manuel kullanmayı seviyorum. Hani ekstrem bir durum yok. Yani sonuçta galericiyiz. Alabilir miydik? İstediğimizi alabilirdik. Ancak manueli seviyorum. O yüzden manuel aldım. Şimdi hemen zincirleri bağlayıp geri geliyorum. Evet. Sürüşe başlayabiliriz.
Arabada geri görüş kamerası da yok. Gördüğünüz gibi ön arka park sensörü var. Geri görüş kamerası yok. Müzik açamıyorum çünkü neyin peşinde olduğunu <laughs> bilmediğim insanlar saçma sapan şikayet ediyorlar videoyu. Telif yiyoruz. O yüzden müzik açamıyorum. Müziksiz idare edeceksiniz beni. Ancak önemli olan zaten araç olduğunun farkındayım. Herkes de böyle düşünüyordur zaten. Diğer videolarımda da müzik yok. Otoport esnafıyız. Herkesin bildiği üzere Botto Auto. bottoauto.sahibinden.com <clears throat> satış adresimiz. Arabanın cam filmini bugün aşağıda bir alt katta Hars var. Hars'ta yaptırdım arkadaşlar. Siz de orada yaptırabilirsiniz. Güzel yapıyorlar. İşçilikleri de güzel. Ben şöyle dükkanın kepenklerini indirdim mi bir geri geri gelip kontrol edeyim. Evet, problem yok. Işıkları kapatmışız. Kepengimizi de indirmişiz. Aracın 4 sene garantisi var arkadaşlar. 2 sene Seat veriyor. 2 sene de ben ekstradan satın aldım. Neden satın aldım abi diyeceksiniz. Şu yüzden satın aldım. Hani soruyorlar ya galericisin niye işte satın alıyorsun? Hani amaç nedir? Arabayı zaten bir gün elbet satacaksın. Clio'da da öyle mesela. Çok soran olmuş. Ya abi işte galericisin niye kullanmaya araba alıyorsun? <clears throat> Piyasa yükseliyor arkadaşlar. Euro yükseliyor. Dolar yükseliyor. Clio'yu mesela aldığım rakamı sizlerle paylaşayım. Yabancı değilsiniz. Bir iki tane araç sattım Clio videolardan sonra. Hatta YouTube sayfama da yorumlara yazmış satın alan beyefendiler. Çok güzel insanlar. Buradan kendilerine de selam olsun. Takip ediyorlar beni, abone olmuşlar. Aynı zamanda yine farklı araçlar da var. YouTube'dan görüp gelen beyefendiler oldu. Yani çok az abonem var ama gerçekten YouTube'dan aldığım etkileşimler güzel. Sevdim. Sevdiğim için yapıyorum zaten. Devam da edeceğim. Neyden bahsediyorduk? Evet, araç fiyatlarından. <clears throat> Yani euro yükseliyor, dolar yükseliyor. Clio'yu ben metalik renk olarak bayiden, o ilanda gördüğünüz 5000 kilometrede Clio'yu metalik renk olarak bayiden 83.500 aldım arkadaşlar. Şu anda 95.000 lira ilanda ve en düşük ilanlardan bir tanesi bende.
Düşünün ki hani 10.000 lira Aralık ayında çıkardım ben, 2019 model 30 Aralık trafiğe çıkışlı. Araba 5000 kilometrede, ilana ben 6000 girdim çünkü arada sırada kullanıyorum arabayı. Araç alımına vesaire Clio ile gidiyorum. Artık Leon'la gideceğim. Ama olsun, yine de bazen kullanıyorum. Clio sevdiğim arabalardan bir tanesidir. Fiyatına göre her zaman fiyat performans ürünü olarak seçtiğim. Yani böyle telefonlarda olur ya, fiyat performans, aynen o şekilde değerlendirdiğim bir araç. O yüzden kullanıyorum arada. Araç fiyatları yükseliyor. Ben bu aracı 178.000 TL'ye aldım bayiden. Otomatiği de 198.000 TL'ydi. Bundan 1,5 ay önce yanılmıyorsam 50 gün 55 gün önce, hatta neredeyse 2 ay yakın <clears throat> arkadaşıma aracı 190 yok özür dilerim 182 bin liraya almıştık otomatiğini. Ben şimdi hemen hemen aynı rakama aracın manuelini aldım. Abi diyeceksiniz ki ya niye aldım bu kadar para, Leon'a verilir mi, hak ediyor mu? Evet, hak etmiyor ama maalesef Euro, dolar olduğu yerde durmuyor arkadaşlar. Araba fiyatları da olduğu yerde durmuyor. Ayrıca şu anda biliyorsunuz fabrikaların birçoğu kapalı. Üretim yok. Üretim olmadığı için de ikinci ele rağbet artıyor. Ve şu anda sıfır araç gelmediği için ikinci elde inanılmaz derecede fiyatlar top noktasına ulaşmış durumda. Birçok araçta, örneğin bu aracın ikinci elini ben gördüm. Adam 2018 modeline 200 bin lira fiyat yazmış abi. 195-200. Yani manuel bir de. Otomatik olsa gam yemeyeceğim. Çok enteresan fiyatlar var. Ben aracı alıyorum, sıfır kullanıyorum. Kullandıktan sonra da işte hevesimi aldıktan sonra satıyorum. Şu an piyasa malumunuz. Araçlar zarar yapmıyorlar. O yüzden ben de alıp kullanıyorum açıkçası. Bu gördüğünüz araba satılık değil bu arada. Daha yeni aldım. Sadece videosunu çekmek için. Çünkü 1.5 TSI 130 beygirlik Leon FR videosu ben YouTube'da görmedim. Belki birkaç arkadaş çekmiş olabilir ama ben görmedim. Arabanın yakıt tüketimine geleceğim. <clears throat> Motor şu an çok yeni olduğu için henüz rodaj süresinde, her ne kadar Volkswagen'ciler, Seat'çiler bu arabalarda rodaj olmadığını söylese de arabada bir rodaj olduğuna ben inanıyorum. Çünkü şimdiye kadar aldığım bütün Volkswagen, Audi, Seat, Skoda, yani bütün VAG grubu otomobilleri, Porsche da dahil bir rodaj süresi geçirdi ve 15.000 kilometreden sonra ilk bakımından sonra araçlar daha az yakmaya başladı.
Yani bu gözlemde sabit. Ben yıllar boyunca bu işi yapıyorum. Yanımda abimle beraber. Benim gördüğüm bu. Var mı? Var. İlk bakımdan sonra yakıtı düşüyor. Jetta'da kullandım. Jetta'da da böyleydi. Audi A4 aldım 0 2018 yeni kasa. Design paket. Onda da böyleydi. Passat'ta da böyleydi. Passat'ta aldım. Polo'da aldım. Ibiza'da aldım. Neredeyse bütün arabaları sıfır aldım. Kullandım. Belli müddet sonra sattım. Çünkü sağa sola gitmeye ihtiyaç oluyor. İkinci el aldığım ve getirdiğim araçlarda genelde kullanmıyorum. Showroom'da duruyor. Genelde böyle sıfır alıp kullanıp daha sonra satıyorum. Kiralık araba felsefesiyle. Zaten araçlarda nakit bağlama yapamıyorum. Böyle faizler düşükken kredi imkanlarından faydalanıyorum. Bunda da öyle. Yanılmıyorsam 0.95'ten falan çektim kredisi. Arabada kararan dikiz aynası var. Özelliklerine gelelim, biraz çok konuştuk. Yani araç alacaksanız alın arkadaşlar. ÖTV indirim var. Tabii ÖTV indirim 1 Temmuz'a kadar bir bekleyin. 1 Temmuz'da bir şey olmazsa ondan sonra, ama ondan sonra da bana demeyin ya abi 1 Temmuz'a kadar bekledim, fiyatlar iyice yükseldi. Fiyatlar yükselecek. Fiyatlara yapılacak bir şey yok yani. Ya belki ÖTV indirim yapıldıktan sonra Mayıs, Nisan aylarının fiyatlarına geri gelecek. Kaybeder misiniz? Bir şey kaybetmezsiniz. En kötü ihtimalle yani şöyle benim gibi kullanıp sonradan satan insanlardan araba alırsınız. O olur. Yani şu anda sıfırını alacağınız fiyatı o zaman ikinci elini alırsınız. En kötü o olur. Yani 4000'de 5000'de arabada yani hiçbir şey olmaz. Alın. Bir sıkıntı olmaz. Şu modunu kullanıyorum. Bu da Passat vardı. Passat'ı sevdiğim için hani ortada harita vardı. Bununla muhtemelen hani garantisi biterse o zamana kadar kullanır mıyım bilmiyorum ama muhtemelen navigasyonu açtırırım bu araçta. Şeye gelmiştik. Niye garanti alıyorsun diye. 3000 küsür lira para ödedim ben garantiye. Sıfır araç alırken o fiyata yapabiliyorsunuz bir aya kadar. Ancak daha sonradan bu rakam artıyor. Şimdi ben niye yaptırıyorum? Arabayı satarken bu benim elimde bir koz. Arabanın 2 sene daha uzatılmış garantisi var. Müşteriye ben derim ki bakınız beyefendi, İsterseniz 3000 lira ödenmiş, uzatılmış garantisi var. Bu parayı ben makbuzuyla gösteririm. Eğer siz de devam ettirmek istiyorsanız hay hay devrederim derim. Giderim, beraber gidiyorsunuz. Çünkü alıcının da kimliği gerekiyor devrederken. Alıcı kimliğini verir. Aracı devrederim.
Özür dilerim, garanti devrederim aracı yeni ruhsat sahibine. İstemezse de gider paramı geri alırım. Bu kadar basit. Siz de yapın. Yeni sahibine söylersiniz. Ya işte kardeşim, bacım, işte ben yaptırmıştım. 3000 lira para ödedim. Makbuzu da burada. İster bu parayı bana ver. 2 yıl daha garantine devam et. Çünkü sen gidip bayiye gidersen şu anda mesela örnek veriyorum 15. ayda arabayı sattınız. 5 ay daha 6 ay daha garantisi var. Alacak kişi gittiği zaman garanti uzatmaya 4,5-4.800 gibi rakam ödeyecek. Sizin ona söylemeniz 3000 liraya ben ödedim. Bunun bende makbuzu da mevcut. Bu parayı bana ödersin istersen garantinde uzar dediğiniz zaman size o rakamı verecek. Mecbur verecek. Bir tane de Ateca çıktı önümüze. Ateka'yı da seviyorum. Kısmetse onda da bir inceleme videosu yapacağım. Seat'te Ibiza'dan girmiştik zaten. Şu an 100.000 izlenme olmuş. Çok da fazla açıklayıcı video değildi. Yani o zaman işte yine böyle iş güç görmeye bir araç almıştım yıllar önce. 3-4 sene önce yine onun videosunu çekmiştim. Seat'ler güzel araba abi. Parasının arabası. Yani Golf'e mesela 240 bin lira vermektense şu anda 178 bin liraya ben bunu aldım. Yanında Volkswagen bayi vardı. Hatta Ahmet Bey var orada. Ahmet Güneş. Volkswagen araç alacaklar için de tavsiye ederim kendisine. Ahmet Bey gidin güzel indirimler yapar. Elinde ne imkanı varsa yapar. Kullandırır. Doğuş Oto Esenyurt Şubesi'nde. Çok da severim kendisini. Çok iyi bir insandır. Sordum Ahmet Bey'e. Yani 160 küsür bin lira Midline'ına dedi. Yani şimdi Midline Plus Golf mü alacaksınız? Yoksa FR Leon mu alacaksınız? İkisinin arasındaki fark 20.000 TL. Hatta 20.000'den bile az. Yanılmıyorsam 12.000 TL falan fark var. En boşu ve gördüğünüz araç. Değer mi? Değmez. Tabii ki Leon FR derim geçerim. Hani Golf 3'ü olmaya gerek yok. Ve Golf'ün yeni kasası da güzel geliyor. İçinde falan radikal değişiklikler var. Leon'da da var. Ama bütçe meselesi. Yani şu rakama piyasada şu anda araba yok. Astra'ya bakıyorsunuz, bu özellikler yok. Ege'ye bakıyorsunuz, bu özellikler yok. Ege'ye zaten kıyaslanacak bir araba değil de. Ben piyasadaki araçlar için. Arkadaşlar affınıza sığınıyorum. Videoda çok tel sesi çıkmış. Bu ekipmanı tam sabitleyememişim. Video çekim ekipmanını. Artık bir sonraki videoda telafi edeceğim. Şimdilik kulak zarınızla yaptığım diyalog yüzünden hepinizden özür diliyorum. Hayalet ekranımız bu. Ortada bir bilgi bölümü var. İşte şurada şu ufak yuvarlak bölümü ve şuradaki ufak yuvarlak bölümü, şurası, şu bölüm. Değiştirebiliyorsunuz. Şöyle basılı tutarak göstereyim. Mesela görünüm 2 diyorsunuz. Şuradan diyelim.
Yakıt aldıktan sonra kaç kilometre yaptığımı ve ne kadar süre kullandığımı gösteriyor. Klasikte de ortayı kaldırıyor. Şöyle analog görüntü sağlıyor. Ben bu ekranı seviyorum. Yakıt aldıktan sonra ne kadar yaktığımı ve ne kadar menzilimin kaldığını göstersin istiyorum. Şöyle bir görüntü var ve de böyle bir görüntü var. Bu da çok güzel, çok sportif. Genelde DSG kullananlar bunu, manuel kullananlar da bu ekranı kullanıyorlar. Onun dışında benim ne kadar ekranım, yol bilgisayarın ben şu bölümünde ne kadar ekranı diyorum. İşte erişim mesafenin ne kadar kaldığını, konfor tüketicilerin ne kadar tükettiğini. Sis farını açınca da burada şey yapıyor. Mesela okey'e basayım. Aynen bak sis farının ne kadar yaktığını gösteriyor. Enteresan değil mi? Klimayı açınca da burada şey yapıyor. Yani klimanın ne kadar tükettiğini falan gösteriyor. Audi'deki gibi bir özellik. İşte hız uyarısı, yağ sıcaklığı vesaire vesaire vesaire. Gördüğünüz ekran. Geri genel bakışa gelelim. Burada kalsın. Hayalet ekran birebir zaten dediğim gibi Volkswagen'le aynı sayılır. Kullanımında hiçbir fark yok. Direksiyon tuşları bu şekilde. Şu anda görünüyor mu bilmiyorum ama biraz karanlık. Şu View yazan yerden değiştirebiliyorsunuz. Şu sağa sola basma olayları da şöyle front assist, Android Auto, işte hangi telefona bağlı olduğunu gösteren bir bölüm. Hayalet ekranımız da bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Herkese çok çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Dediğim gibi bottoauto.sahibinden.com'dan araç beğenip videosunu çekebilir misin yazmanız yeterli. Videosunu çekeceğim. Bazı araçlar belli bir abone sayısından sonra çekeceğim. O yüzden her arabanın videosu gelmez. Şimdilik alt segmentten gidelim. Üst segmente abone sayısı yükseldikçe gireceğim. Herkese iyi seyirler. Teşekkürler.